Herkese merhaba arkadaşlar. Gezginin Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün Güllü Bahçe'deyiz. Söke'nin Güllü Bahçesi'nde. Ee, daha önce e, burayı farklı şekillerde ziyaret ettik ve videomuza konu aldık. Ee, yalnız bu baharda da tekrar burada bulunmak istedik. Ee, bu güzel yerleri e, bu şekilde canlı olarak tanıtmayı denedik. Şu arkamda gördüğümüz bölge ileride Karina bölgesi e, ve Doğan Bey var arka tarafta. Ee, yine burada e, denizle denizle Menderes'in birleştiği bir nokta var. Burada eskiden e, meyan kökü kazarlarmış. Özellikle e, geçtiğimiz hafta Durali dayımla sohbet etmiştik. Önümüzdeki günlerde de yine bununla ilgili videoyu paylaşacağız. Bu bölgede komple e, meyan ya da e, piyan dedikleri e, varmış arkadaşlar. Onlar o kökleri kazıp satıyorlarmış. Bununla ilgili videomuz önümüzdeki haftalarda gelecek. E, o videolar gelmeden önce buraları göstermek istedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu yol Karina'da devam ediyor. Atburgazı var, Yuvaca var ve en son Doğan Bey'e e, ve Karina'da bitiyor. Buranın arka tarafı da e, Kuşadası biliyorsunuz. Bu güzel alanı size gösterdikten sonra şu şekilde, evet, e, like'larınızı gördüm. Hepinize teşekkür ederim. Çok mem- memnun oldum. Daha sonra müsait olduğum zaman sizleri ayrıca e, değerlendireceğim, bakacağım arkadaşlar. E, like'larınıza ayrıca teşekkür ederim. Çok memnun oldum. E, komşuluklar ancak bu şekilde e, artar diye düşünüyorum. Yine e, gördüğünüz gibi sular altında ta ileride Menderes var ama görünmüyor belki kameranıza. Evet, Açelyan Dünyası, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Memnun oldum, görüyorum. E, şu şekilde bu harikulade yerleri göstereyim. Bakın, sütun parçaları var. İnanın bu sütun parçaları çok yüksek. Şu karşı dağdan getirmişler burayı. Geniş bir alan. E, dünyanın en eski yerleşik, düzenli, planlı yerlerinden birisi. E, bununla ilgili videomuz olduğu için tekrar bir video hazırlar mıyım bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Örneğin bir sütunun büyüklüğünü bakın bu şekilde. Yani e, benim boyuma kadar gelmekte. Şimdi bu bölgeyi size şöylece tanıtayım. Arkadaşlar bu benim ikinci canlı yayın denemem. Bunu çok e, başarılı olduğumu sanmıyorum. Canlı yayınlar biraz zor iş gerçekten. O nedenle e, like'larınızı, beğenilerinizi ve yorumlarınızı görüyorum ama e, burada okuyamıyorum. Çünkü aynı sayfada olduğu için. Bir de cep telefonunda bunu ayarlaması biraz zormuş. E, onu fark ediyorum.
Şu sütun detaylarını göstereyim size ne kadar derin olduğunu. Bugün pazar olduğu için epey kalabalık gördüğünüz gibi. Başarabilirsem diğer çekimleri, diğer yerleri de bir video olarak e, atmayı düşünebilirim. E, evet, K M L Çocuk, K M L Medya'ya çok teşekkür ederim. Kent Kitaplığı'na teşekkür ederim. Buradan desteklerinizden dolayı çok memnun oldum. Biraz daha e, bu bölgeyi tanıtıp baharlı günlere de teşekkür ederim efendim. Çok sağ olasınlar. Evet, Aydın. Burası Aydın. Aydın'ın Söke'nin hemen arkası. E, Priene diye geçiyor arkadaşlar burası. Güllü Bahçe'ye ait. E, geçen hafta bahsettiğim gibi Dural Dayı'yla da sohbetimde şu karşıda şu şekilde görünen bölgede Didim var. Yani buradan otuz kilometre falan mesafede. E, bin dokuz yüz otuzlardaki yaşlıların anlatımına göre e, burayla, yani bu Priene ile e, Didim'deki bir tapınak var. Ne tapınağıydı şu anda hatırlayamadım ama ünlü bir tapınak ve e, onları sık sık görüyorsunuz. E, oraya alttan bir tünel varmış. Daha yakına gelinceye kadar da Açelyan Dünyası, teşekkür ederim. İnşallah tekrar e, video atalım. E, buradan oraya kadar tünel varmış. Eskiler bu şekilde bahsederlermiş. Bunu da yeni öğrendim ama hiçbir tarih kitaplarında yok. Derlemeler olarak yaşların anlattıklarına göre var arkadaşlar. Evet, gittikçe kalabalıklaşıyor. Ee, şöyle aşağıya doğru inip bunların büyüklüklerini size göstereyim. Ee, şu olukları şöyle görürseniz arkadaşlar, yani bunların olukları ne kadar olduğunu biraz daha anlayabilirsiniz. Büyüklük konusunda da e, benim göğsüme kadar geliyor. Yani bu da ne demektir? bir altmış falan. Yani bunların e, kalınlıkları bir altmış diyebiliriz. Evet, e, bu canlı yayın denemesinde bize katkıda bulundunuz. Hepinize teşekkür ederim. Burayla ilgili daha sonra bir video hazırlamaya çalışalım. E, destek veren, like atan hepinize çok teşekkürler. E, Açelyan Dünyası çok teşekkür ederim. Baharlı Günler çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. E, şimdi aşağı doğru indikçe, aşağı doğru indikçe çekim azalacak ve çekim olmayacak ama geri kalan kısımlarını e, video olarak hazırlayacağım. Mustafa Yargı teşekkür ederim. E, aleykümselam. E, diğer kısımları e, video olarak atayım. Yoksa aşağılarda çekim düşecek. Hepinize çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.